Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bed Wars oynuyoruz. Yanımda Emre var. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk Efe.
Evet, şu an bende acayip kasma girdi oyuna. Ee,
Zaten hep videodayken oluyor niyeyse.
şöyle tamamdır.
İnşallah net gitmez. Kaç kez video çekmeye çalıştık.
Aynen.
Aa, adamlar ok atıyor. Sen misin?
Yok ben değilim.
Adam mı?
Emre ya.
Aha.
Abi, ok alayım bekle.
Düşersem düşeyim, boş ver. Önemli değil.
Sonsuzluk var zaten. Şöyle. Şuradan bir ok tamamdır.
Tamam.
Adamlar öldün mü? Emre sen blokları al, sen yol yap full. Al.
Bir dakika. Adam geldi yalnız. Adam yaptı yolu.
Görünüyor.
Dur ben şöyle biraz daha kapatayım da.
Hadi tutar mı?
Ne olur ne olmaz.
Hadi.
Bunları da alayım da. Kendime bir kılıç yapayım.
Ben. Emre sen yol yapsan mı?
Bir, üç, yok yok.
Bak sandıkta yay var, istersen al, ben koydum.
Hı, tamam alayım.
Bir tane ok alırsın, biter olay.
Aynen öyle. Hop şimdi.
Hadi Emre yol yap, hadi Emre.
Dur. Ben item,
Arkadaşlar devam ediyoruz. Daha yol falan yapmadık. Emre'yi bekliyoruz.
ben itemlerimi chest'e koyuyorum. Kalsın orada, tamam mı?
Tamam. Sen niye dört tane ok aldın ki?
Al işte.
Ve Emre G G misin?
<laughs> Ya. Düştüm.
He.
Hemen koyduğum şeyleri alayım. Şunu atayım şuraya, tamam. Güzel. Hop şuradan da blok blok alalım.
Umarım yenilir, yenilirler. Adamlar bizi yenebilir.
Al işte.
E, ne oldu?
<laughs> Aşağı bak şimdi.
Sen buradasın Emre. Hadi Emre sen yol yap çabuk çabuk Emre.
Yapıyorum ki düşüyorum direkt.
Nasıl düşüyorsun Emre?
Vallahi düşüyorum.
Bir yap bakayım.
Bak giderken giderken düşüyorum.
Dur ya, ben itemleri bir chest'e koyup gidiyorum o zaman.
Böyle bir failiz bizde. Yani. Hop şöyle tamam.
Emre ya. Keşke yapabilseydin yol. Bırak bırak sen base'i tut koru Emre.
Emre sen base'i koru. Emre.
Geç Efe.
Hani yapıyormuşsun yok.
Ölürsem ben yol yapıyorum, önündeyim şu an.
Hani yapamıyordun Emre?
Ee, bak giderken düşüyordum yoldan.
Ha.
Ondan. Ama yeneceğiz adamları.
Vay, emin ol. Emin konuştun Emre.
Kararlıyım evet.
Vay Emre.
Belki bir yarım saat önce öyle bir yağmur yağıyordu ki dolu şeklinde. Şu anda yağmıyor.
Aynen, az önce fena yağmur yağıyordu arkadaşlar. Hadi Emre.
Efe sen blok bitti de.
Gel al.
Adamlar bir
Adamlar da okuyor anca ya. Bir yol yapmıyorlar. Al Emre sana blok.
işte.
Pırr attım. Şu an gereksiz oyalanıyoruz.
Alayım şuraya.
Keşke oklarda sınırsızlık olmasa. Bazen iyi oluyor ama bazen de kötü oluyor işte böyle.
Bir dakika. Bir ok alınca sınırsız.
Aynen.
Oha.
Emre hadi.
Efe hayır. Olmayacak. Yapamayız.
Ya al Emre, sen yol yapma Emre. Sen base'de geliş, tamam mı?
Tamam, ben kendi kendime gelişirim de.
Bak eşyalarımı alma. Eşyalarımı alma.
Sen chest'i sömürmüşsün.
Hayır zaten o eşyalar benim de, eşyalarımı alma sakın.
Tamam. Tamam. Tamam şimdi.
Bu adamların amacını bir anlayamadım ben.
Hmm, bir iron, üç iron, yedi iron. on gold.
Amaçları neyse.
Gold'u şunu alayım. yedi iron'a şunu
Hoppala, adamların bir vuruş bir oku.
alamadım.
Fena. Gerçi bizde de öyle. Hayır vurma.
Tamam.
Öldük.
Şunu alırım.
Çok ya bunlar harbi diyorum. Harbiden noob bunlar. Normalde böyle konuşmazdım ama. Lan set, ha gerçi setim gitmeyecek. Ben de iyi dedim setim gitmiş. Herhalde <laughs> geri geldim sandım Emre. Şöyle ne konuştuğumu şu an ben de bilmiyorum. Kimse sormasın.
Kimi?
Tıt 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 tıt.
<laughs>
Baskın mı yiyorsun Emre? Ay.
Arkada bağırıyorlar da.
Al Emre hadi ya. Of, bunlar ne yapıyor ya? Arkadaşlar biz bir şey olursa veya yol yapmaya başlarlarsa gelelim. Arkadaşlar niye şey yapmadıklarını, niye gelmediklerini anladık. Adamlar alevli ok almış. Bir okta ölürüz yani Emre, dikkatli ol.
Benim şu an seti iyi de.
Golden Apple al Emre sen. Golden Apple al.
Dur şimdi. Adamlar çok iyi yaptı.
Ee,
Golden Apple. Heh. İki ayrına da dur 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 ayrınları almadım. Of Efe geberiyordum. Ben full iron'lara şey yapıyorum o zaman.
vurdum bir tanesini. Adamı düşürdüm.
Helal.
Emre golüyorum ben. Emre ok. Hayır. Hayır ben de düşeceğim. Hayır hayır hayır.
Efe onları oyala sen. Ben hemen Golden Apple yap.
Ben nasıl oyalayacağım Emre? Ben noob'um.
Tamam. Al Efe, Efe, Efe çabuk gel. Efe al şunları Efe.
Neyi Emre? Emre neyi?
Dur tam Golden Apple. Birkaç
Adam, diğer adam da düştü Emre koş.
Nerede? Ne oldu?
Emre koş koş.
Ne oldu?
Arkadaşlar dalıyorum, hayır. Öldü biri. Emre baskın yiyor. Hayır, adamın şeyi çok güçlü. Kim vuruyor? Şu an Emre G G. Bakın arkadaşlar o
Gel. Baskın yedim geldim.
biliyoruz. Ve G G Emre. G G. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.